Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sea eater'ı deniyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmamışsınız. Evet, Sea eater'ımız burada. Şimdi Sea eater'ımızı koyalım. Oo. Oo. Bu biraz büyük gibi. Bir yanına demir golem koyalım arkadaşlar. Bir de şöyle. Aa, bak bunu öldürdü. Bakalım bu kadar demir golem öldürebilecek mi? Merak ediyorum. Şuna. Git git. Az bir dakika. Benim için şöyle bir şey koyayım. Neyse arkadaşlar. Şöyle rastgele koyalım. Bir de Sea eater'ın içi nasıl? Oo. Bu ağzı, kuyruğu nerede? Bir dakika. Kuyruğu gözükmüyor. Neyse. Lan. Tamam. Oo, siz yaptınız yapmışsınız herhalde. Bir de üzerine Warden koyayım arkadaşlar. Warden. Warden koyayım. Allah. Öldü. Aa, Warden'ı öldürdü. Yuh. O zaman arkadaşlar ee, şey diyeceğim. Şimdi biz bunu yenemiyoruz. O zaman köylü koyalım bir sürü. Bunları öldürebiliyor mu? Kaç bakalım ki hepsini kaç. Şimdi bizim videomuz bu kadardı. Umarım kanalıma abone olup like atmayı unutmamışsınızdır. Görüşürüz ve bay bay.